Popit oyunu oynuyoruz. Popit! Popit! Arkadaşlar. Arkadaşlar bu niye burada? Bir de bu niye kayanlık arkadaşlar, neyse. Arkadaşlar bu oyun önceden biz oynamıştık. Böyle bunu kayıyoruz. O kayıyor. Yes diyoruz, değişiyor. Arkadaşlar. Ama bu oyun çok farklı bir oyun arkadaşlar. HPPP farklı bir oyun tabii ki de farklı bir oyun. Bir de diğer YouTuber'lar da var biliyorsunuz. Bir sürü YouTuber var. Exo Alper'in videosu var. O çok güzel. Ben çok beğeniyorum o videoyu. Yani Exo Alper'ini görenler
Mobilyadan kozmetiğe aradığın ürünler Trendyol Mega Eylül kampanyasında bir tıkla sepetinde, bir zille kapında.
arkadaşlar şu anda çok kötü bir şey. Arkadaşlar ben
Mega indirimler tükenmeden uygulamayı indir, alışverişe başla.
3 tane verdim. Arkadaşlar bu reklamı hiç sevmiyorum ya arkadaşlar. Çok kötü. Arkadaşlar bu ne?
Mobilyadan kozmetiğe aradığın ürünler Trendyol Mega Eylül kampanyasında bir tıkla sepetinde, bir zille kapında.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı Ailemizi 1 milyon kişi olduğunda size özel Mark Life ve Brawl Stars şarkısı gelecek.
Mega indirimler tükenmeden uygulamayı indir, alışverişe başla.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sahne ve sonunda bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstten tıklayarak videoları izleyebilirsiniz. Güle güle. Bay bay.